Ay tutulması dolunay zamanında ve ayın düğüm noktalarına yakın olduğu durumlarda meydana gelir. Ayın dünyanın gölgesine girmesiyle güneşten aldığı parlaklığı kaybetmesi neticesinde meydana gelir. Güneş karşı düğüm noktasında veya ona yakın olabilir. Ay tutulması yeryüzünün ayın ufuk çizgisinin üzerinde olduğu herhangi bir bölgesinde rahatlıkla gözlenebilir. Ay'a karşı olan dünya yüzeyine çarpan güneş ışınları dünyanın atmosferi tarafından kırıldığı için ay tutulmasında ay tamamen kaybolmaz. Tam ay tutulmasında dünya etrafında kırılan ışıklarda mavi renk yutulur ve kırmızı renk yansıtılır. Bu durumda da dünyanın gölgesi kırmızı renkte görülür. Bu güçsüz ışık kalıntıları görünürlüğü yerel atmosferik şartlara göre olarak e, ayın rengine tuhaf, değişik bir bakır e, kırmızısı e, verebilir. Dünya, ay ve güneşin bazı değişik durumları kısmi, parçalı ay tutulmasında sağlar. Bu durumlarda ayın üzerine dünyanın tam gölgesi değil, kısmi gölgesi düşer. Ay tutulmaları genellikle yılda iki kere ortaya çıkar. Bazı özel durumlarda üç defa da oluşabilir. Bunlar arasında tam ay tutulmaları en etkili ve sert olanıdır. Güneş tutulmalarında eril enerji, ay tutulmalarında ise dişi enerji kapatılır. Bu nedenle ay tutulmaları astrolojik olarak duygularımızı daha fazla etkiler. Çünkü burada dünyasal değerler dişi enerjiyi kapatmıştır. Bu kadınlık ve üreme döngülerini de kontrol ettiği için ay tutulmaları doğum, evlilik, ölüm, aile, ebeveynler gibi temalarda daha etkilidir. Ay bizim bilinçaltımız ve ruhumuzu temsil eder. Bu nedenle ay tutulmalarında bilinçaltında gizli kalan kavramlar ortaya çıkabilir, önemli farkındalıklar yaşayabiliriz. Tutulmalar olaylara neden olmaktan ziyade olayları işaret eden sembolik göstergelerdir. Güneş ve ay tutulmaları noktasının transit gezegenler tarafından tetiklenmesi de yaşamımızda olayları meydana getirirler. Burç konumuyla önemi ve anlamı belirlenen bir tutulmada daha sonra bir gezegen transitiyle o noktanın üzerine veya karşısına gelindiğinde ya da gezegen bu noktaya kare yaptığında tutulmayla ilgili işaretler, olaylar ortaya çıkabilir. Tutulmalar toplumsal anlamda yaşanacak bazı şeylerin işaretini verdikleri gibi bireysel haritalarda da önemli işaretler gösterirler. Özellikle bir horoskopta belirleyici işlevi olan dört ana nokta vardır. Bunlar yükselen burç, güneş, ay, gökyüzü ortası yani M C noktasıdır. Tutulmalar bu noktalardan herhangi birinin üzerinde veya karşısında gerçekleşirse kişi için çok önemli hale gelebilir.
Güneş ve M C kişinin daha çok e, onuru, kariyeri, statüsüyle ilgili bilgiler verirken ay ve yükselen üzerinde olan tutulmalar sağlığı, enerjisi, e, sosyal ilişkileri ve ailesi hakkında bize önemli bilgiler verebilir. Tutulmaların etkilerini anlamaya çalışırken tutulmanın kişinin haritasındaki konumuna dikkat etmek gerekir. Özellikle horoskopun hangi bölümünde gerçekleştiğine, hangi evde olduğuna, hangi gezegenlerle temas ettiğine özellikle dikkat etmek ve incelemek gerekir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz